Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde düzenlenen Uzay ve Teknoloji Festivali, teknofest iki bin yirmi, Gaziantep'te başladı. Teknoloji Bakanı, Gaziantep Kalesi önünde düzenlenen törende, milli teknoloji hamlesinin adeta markası haline gelen festivalin, her aşamasında emeği geçen T üç Vakfı başta olmak üzere tüm paydaşlara teşekkür etti. Ekipteki herkesin insanüstü bir çaba ortaya koyduğunu, gece gündüz demeden sadece bu işe odaklandığını anlatan Teknoloji Bakanı, gönül isterdi ki keşke ilk iki Teknofest'te kırdığımız ziyaretçi rekorlarını, bu sene Gaziantep'te daha da yukarılara çekebilseydik, salgın müsaade etmedi ama ben şundan eminim, bu sene fiziken kıramadığımız ziyaretçi rekorunu, televizyonlar ve sosyal medya yayınları sayesinde dijital olarak kıracağız, diye konuştu. Bakan Varank, şöyle devam etti, Teknofest'e olan ilgi her sene katlanarak artıyor. Festivalin ilk yılında, dört bin üç yüz otuz üç takım yarıştı, beş yüz elli bin ziyaretçi bizleri yalnız bırakmadı. İkinci senemizde yarışan takım sayısı on yedi bin yedi yüz yetmiş üçe çıktı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençlerin yanı sıra sınırlarımızı da aştık. yüz yirmi iki ülkeden de yarışmacıya ülkemizde ev sahipliği yaptık. Geçen sene bir milyon yedi yüz yirmi bin ziyaretçiyle, kendi alanında dünyanın bir numaralı festivali olduk. Biliyorsunuz ilk iki sene İstanbul'daydık. Üçüncü senemizde Anadolu'ya çıkarma yapalım dedik ve işte Gaziantep'teyiz. Bu sene Teknofest'e yüz binden fazla yarışmacı başvurdu. Bu hakikaten muazzam bir rakam. Teknoloji Bakanı, salgının, teknolojiye gönül verenleri, gençleri durduramadığını ifade ederek, şöyle devam etti: Teknoloji üreten Türkiye hedefiyle çıktığımız bu yolda, yıldan yıla yüz binlerce genç bize katılmaya devam ediyor. Hepsi sadece tek bir amaca, çığır açıcı teknolojileri geliştirmeye odaklanmış durumda. Ben açıkçası, bir ülkenin geleceği için bundan daha kıymetli bir şeyin olmadığını düşünüyorum. Bugün işte o yerinde duramayan, ayakları yere basmayan gençlerimizin çoğu aramızda, ellerindeki imkanları zorlayarak, gençlerimiz önce takımlarını oluşturdular, sonra fikir jimnastiği yaptılar, Ar Ge ve inovasyon yol haritalarını çıkartıp, projeye döktüler, atölyelerinde sabahlayıp, elektrikli otomobillerden roketlere, otonom araçlardan insansız sualtı araçlarına varıncaya dek birbirinden iddialı, özgün işlere imza attılar, ürünlerini test ettiler, yarıştırdılar, kimileri test aşamasında, kimileri de yarışmalarda geride kaldılar ama inanın bizim için bunun hiçbir önemi yok, bizim için başarı, sizlerin cesaretle, azimle ve inançla buradaki yarışmalara başvurmanız, kendi sınırlarınızı zorlamanız, sizler Teknofest'in gerçek kahramanlarısınız. Dereceye girmek elbette çok güzel, çok gurur verici ama dereceye giremeyenler de hiç üzülmesinler. Teknofest, toplumu dönüştürme gücüne sahip olan bir etkinlik. Şimdi ektiğimiz tohumların etkilerini orta ve uzun vadede hep birlikte göreceğiz. Bugün burada roket fırlatan, İHA yarıştıran, enerji araçları üreten gençlerimiz, yarın bu ülkenin en modern füzelerinin, uçaklarının ve akıllı şehirlerinin mimarları olacak, açıklamalarında bulundu. Teknoloji Bakanı, festivalde yarışmalara katılan gençlerin gelişimini festivalin haricinde de takip ettiklerini, dereceye girenlere staj imkanı sunduklarını, uluslararası platformlarda Türkiye'yi temsil etmeye yönlendirdiklerini, paydaş kurumlarla gençlerin kariyer haritalarını çizdiklerini anlattı. Teknoloji Bakanı, aslında biz bu etkinlik sayesinde gençlerin potansiyelini keşfediyor, onların hayallerine yol arkadaşı oluyoruz. On binlerce gencimizin teknoloji geliştirmesi, Ar-Ge takımlarında yer alması, şirketler kurması ve dünya pazarlarına açılmasını teşvik etmeye elbette devam edeceğiz. Her zaman söylediğim gibi en kıymetli yatırım, insana yapılan yatırımdır. Eğer biz bu etkinlik sayesinde, bir kişinin bile hayallerini gerçeğe dönüştürebiliyor, ona ilham verebiliyorsak inanın bizden mutlusu yok, diye konuştu. Teknoparklarda, üniversitelerde, kuluçka merkezlerinde kurulan gencecik firmaların küresel boyutlara ulaşıp adlarından söz ettirmesini istediklerini, buradan hareketle iki bin yirmi üç sanayi ve teknoloji stratejisinde kendilerine somut hedefler koyduklarını belirten Teknoloji Bakanı, bakanlığımızın tüm politikalarını milli teknoloji hamlesi vizyonuyla şekillendirip hayata geçiriyoruz. Geleceğin kritik teknolojilerini geliştirmek, yüksek teknoloji alanlarında rekabetçi ürünler çıkartmak için çalışıyoruz ancak bu şekilde ekonomik ve teknolojik bağımsızlığımızı kazanabiliriz. Bizim iddialı ama bir o kadar da gerçekçi hayallerimiz var. Tüm dünyanın peşinden koştuğu yenilikçi ve vazgeçilmez ürünler geliştirmeyi ve bunların üzerinde Türkiye'de üretilmiştir damgasını görmek istiyoruz, ifadelerini kullandı.